Arkadaşlar Hadi Be T V kanalına hoş geldiniz. Hiç merak etmeyin, istediğiniz video beş saniye içerisinde başlayacak. Ancak öncesinde sizden ufak bir ricamız var. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Senin bazı fotoğraflarını almaya çalıştık abi internetten, biraz üzerine konuşalım diye. Bu Bayram abi filminden. Bu arada kusurumuza bakma, e, kartuşumuz bitti.
Yok, sıkıntı yok.
<laughs> Renklerde o yüzden bizde sıkıntı var. Bunun devamında
<laughs> Yok, yok. Yani, ya Barbaros da böyle konuşurken, çok samimi konuşurken o an kendiliğinden e, olan bir şeydi. Bir espri katma.
devamında öyle devam etmiyor değil mi abi sahne?
E, yani yok yok yani öyle bir beklenti de yaratmayalım.
Sürprizini bozmayalım mı yoksa? <laughs>
Güzel olmaz.
Ya çok değişmişsin, hiç değişmemişsin. Yani bazı şeyler hiç değişmemiş, bazı şeyler çok değişmiş abi.
Evet.
Ee, kaç yıl var bu fotoğrafla hemen hemen arada şu anki Ayhan Taş'ın?
sekiz dokuz yıl var.
sekiz dokuz yıl.
Hmm.
Kilo almışsın.
Kilo aldım. Bu benim normal kilom değil zaten. O dönem bir rahatsızlığım vardı.
Ha, o yüzden vermiştim.
Ee, evet, yemek yememem gerekiyordu çok fazla. Ee, o yüzden verdim. altmış dokuz kiloya düşmüştüm. Benim normal kilom seksen iki idi. Bu altmış dokuz kilo düşünün yani on üç kilo değil mi? Çok ben bu e, çok zayıftım hakikaten. Bir gün rüyamda e, asker arkadaşlarımı gördüm. E, beni tutuyorlar, e, havaya atıyorlar ama ben çöp adamım. E, hakikaten öyle gördüm, öyle bir rüya gördüm.
<laughs>
Çok zayıftım orada.
Burada, burada kaç tane kürdan vardı?
Kürdan. Vallahi bilmiyorum ama e, muhtemelen bir kırkın üzeri vardır yani. E, bu şöyle bir şey. Yine Selçuk Aydemir marifeti. Selçuk'un en beğendiğimiz yanlarından bir tanesi, kendimize dair hayatımızda anlattığımız şeylerden keyif alırsa Selçuk, bir hafta sonra senaryoda görürsün onu.
Ha. Siz, siz bunu mu söylediniz? Hani dişlerim...
Ya öyle muhabbet ederken biz Adana'da e, lisede okurken motor teknikte bir şey, öğlenleri kürdan sokma yarışı yapardık. Ne kadar kürdan? Kimin ağzı ne kadar kürdan alıyor? Niye yapıyorsak sıkıntıdan demek ki yani.
Ondan mı dişler ayrıldı?
Bunları yapardık. Yok, benimki ayrıktı, rekor bendeydi. Yani bir iki diş arasına iki kürdan sokarlarken ben altı sokabiliyordum yani.
Kürdan sokma şampiyonu.
Tabii tabii, kürdanda beni kimse geçemezdi. Bir de çok kürdan kullanmıyordum ben. Çünkü dişler seyrek, arada bir şey kalmıyor. Ee, <laughs> daha, daha çok kürdanı kendileri kullanıyordu.
Kalan olursa da dille hallediyorum diyorsun abi.
Tabii böyle gidiyordu yani. Bir fırçalama yapıyordum.
Peki devam ediyoruz hızlıca. Ee, şöyle bir fotoğraf aldık bir de.
Evet.
Ee, abi kız babası olmak enteresandır derler. Öyle mi? Onu soralım dedik sana.
Evet. Ya bir defa baba olmak çok enteresan bir şeymiş. Şöyle bir şey oldu. Ee, henüz anne karnındayken Masal, e, doktor dedi ki hiç istemediğimiz bir şey oluyor dedi. Döndük, ne o, kötü bir şey mi oldu? E, gittikçe babaya benziyor dedi.
<laughs> Şimdi karım hakikaten çok güzel bir kadın. Ben de hasbelkader e, güzel bir erkeğim. E, ben de anne, annesine benzesin isterim ama ikimizin e, karışımı masal.
Hasbel. <laughs>
E, karakter olarak da espri.
Hiç sataşıyorlar mı sana abi? Eşini hamileyken arkadaşlarının gelip oğlum işte karının yanında fazla dolaşma, hani kime bakarsa ona benzer muhabbeti vardı ya, aman sana bakmasın etmesin.
Evet evet çok ya herkesin söylediği annesine benzer.
Sataşan oluyor muydu?
İnşallah anneye benzerdi yani. Bana kimse benzetmek <laughs> istemedi. Bir de bir kız çocuğunun bana benzediğini düşün. Kötü, daha kötü bir şey yani.
Ama hiç görünen o ki benzemiyor abi.
Ama e, yani kız benziyor.
Anneye daha çok benziyor sanki.
Büyüdükçe biraz e, şimdi görseniz daha da yaklaşıyoruz birbirimize. Ben de çok yaklaşsın istemiyorum. Yani e, da,
Babası genelde yani e, hani çocuğum bana benzesin bana benzesin derler.
ha.
Sende tam tersi bir durum var abi.
Yok.
Bana benze.
Şeyi alsın isterim ama yani e, öz fiziki özellikleri bana ama fark etmez ya.
Yok, ben fiziki özellikten bahsediyorum.
En nihayetinde nasıl olursan ol bir toplumun içerisine karışıyorsun ve ne kadar adaletli, ne kadar dürüst, ne kadar merhametli, e, ne kadar cesur bir çocuk olursa e, o kadar iyi olur diyorum.
Tabii canım.
Benim o yönlerimi biraz alıyor görünüyorum.
Şundan
Espri yapıyor, taklit yapıyor, e, alıyor.
ha işte abi karakter o tarafını alması güzel de hani ben şundan dolayı dedim. Benim babamda da
Güzellik ya, o ısrar etme güzel, bana benzettirmeyeceğim ben çocuğumu. Annesine benzettireceğim.
<laughs> Hayır, benim babamdan ben şunu biliyorum. Ee, söyleyeyim izleyicilerimize de. Babamın öyle bir şeyi var ki annemde de var bu biraz. Sen bana benziyorsun. Anneme gidiyorum sen bana benziyorsun. Yani şeyi istiyorlar. Yan yana durduğumuz zaman bu benim ürünüm.
Hmm, hmm.
Hani onun ispatı olsun istiyor anne babalar.
Evet.
Öyle bir takıntının...
Gittikçe o ispata dönüşüyor masal. Gittikçe hani çok benziyorsunuz birbirine, birbirinize şeyini duymaya başladım. Ben küçükken çok sarı bir çocuktum.
Sarışın mıydın?
Sapsarı, e, babaannemin, anneannemin kucağındaki resimlerim hep sarıdır.
Hmm.
Şimdi bizde doğanlar genelde böyle kumral doğuyor, sarıya yakın doğuyor. Daha sonra gittikçe esmerleşiyorsunuz.
Abi e, programımızın sonuna geldik. Seni de bugün daha fazla e, yormayalım. E, ufak ufak kaçacağız.
Tamam Emre.
Ağzına sağlık.
Ne demek? Güzel hazırlıklar yapmışsınız. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Bir de kartuşumuz bitmeseydi daha iyi gö- <laughs> gösterebilecektik sana.
Aha. Çok keyifliydi.
E, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi e, her programı abi biz e, aynı şekilde kapatıyoruz ama e, senden de yüz altmış programdır hiç bozmadık.
Hı hı.
Bunu rica edersem, ne, gerçi izleyicilerimiz açısından ne kadar e, tat verici olacak bilmiyorum ama beni öper misin?
Bir küfür etsene diyor.
Yok, beni, beni öper misin?
<laughs> Ne demek Emreciğim?
Abi ağzına sağlık.
İlk defa karşılaşıyoruz. Ee, güzel adammışsın yani, enerjin falan pozitif.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Valla ben hani biraz heyecanlı geldim çünkü e, senin oynadığın karakterlere hep böyle e, fenomen derecesine bağlı olduğum için hani Messi'yi mesela görsen elin ayağın biraz titrer ya.
Aha.
Ben de biraz o mod vardı bugün de.
Estağfurullah.
İnşallah bir dahaki e, heh, bir dahaki programda daha rahat edeceğim inşallah ben de.
E, gördün öyle bir şey olmadığını gördün yani. Hı hı.